Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün BİM Market'e geldim ve sizler için haftalık indirimleri çekmek istedim. Bakalım ne gibi indirimler var, hep birlikte görelim. Bu arada kanalıma abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdi herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, bakalım BİM marketlerde bu hafta neler indirimde hep birlikte görelim. Şöyle ilk göstereceğim ürün şöyle Aknas markasının tost peyniri var. Bunlar 1 kiloluk oluyor. Fiyatları 239 liradan 209 liraya düşmüş. Tam yağlı tost peyniri ve Banvit'in de şöyle jumbo sosisleri de indirimde bu şekilde. 330 gramlık fiyatı 45 liradan 42 liraya düşmüş. Bunlar böyle haftalık indirimli ürünler. Şöyle bir bakalım. Evet, burada da şöyle göstereyim sizlere arkadaşlar. Aknaz markasının tava peyniri var. Şu şekilde, bu tam yağlı. 700 gramlık fiyatı 110 liradan 99 liraya düşmüş. Bunlar da böyle haftalık indirimler. Ve burada da Beysan markasının beyaz peyniri var. Bu şekilde bunlar da 6 ayda böyle olgunlaşıyor. 450 gramlık fiyatları ise 129 liradan 109 liraya düşmüş. Evet, burada da şöyle göstereyim size, hindi müfe var. Polonez. Bunlar da 150 gramlık oluyor. Fit Yaşam. Zeytinyağı ve kekikli fiyatları ise 34 liradan 22 lira 50 kuruşa düşmüş şekilde. Evet, burada da şöyle Otat markasının 500 gramlık tereyağları da var. Bunlar da fiyatları 139 liradan 119 liraya düşmüş. Ve Gündoğdu markasının sade yağları var. Bunlar da 200 gramlık oluyor. Fiyatları ise 95 liradan 85 liraya düşmüş. Bunlar da böyle haftalık indirimli ürünler. Ve bu şekilde de şöyle göstereyim sizlere. Beysan markasının tulum peyniri var. Bunlar da 250 gramlık fiyatı 105 liradan 92 liraya düşmüş. Bunlar da bu şekilde. Evet, burada da şöyle Dost markasının 3 kiloluk yoğurtları var. Tam yağlı, fiyatları ise 109 liradan 99 liraya düşmüş. Bunlar da 3 kiloluk oluyor bu şekilde. Evet, burada da Bahçıvan markasının rende mozzarella peynirleri var. 125 gramlık fiyat 39 lira 50 kuruştan 36 liraya düşmüş. Ve burada da dana müfe karabiberli olanı bu şekilde. Şöyle fiyatları ise 31 lira 50 kuruştan 27 lira 50 kuruşa düşmüş ve badem sütü var. Fiyatları ise 54 lira 50 kuruştan 45 liraya düşmüş bu şekilde.
Evet, burada da şöyle dev boyu Çerezyan'ın şöyle soslu domates soslu cipsleri fiyatı 41 liradan 35 liraya düşmüş. Ve Lay's çeşitleri de indirimde bu şekilde 35 liradan 29 lira 50 kuruşa düşmüş böyle. Ve burada da Doritos'larda çeşitleri indirimde 34 liradan 28 lira 50 kuruşa düşmüş arkadaşlar. Bu şekilde Doritos cipsler. Ve burada da şöyle göstereyim sizlere Nesquik'in bu şekilde kakaolu tahıl gevreği var. Şöyle çoko kareler fiyatları ise 67 lira 50 kuruştan 49 lira 50 kuruşa düşmüş. Ve Coco'nun şöyle evet, bunda şu anda indirimde fiyat 39 lira 75 kuruştan 35 liraya düşmüş. Evet, burada da Süper Fresh'in ton balığı var. Fiyatı 119 liradan 109 lira 50 kuruşa düşmüş. Evet, burada da Süper Fresh'in tane mısırları da indirimde. Bunlar üçlü olarak satılıyor. Fiyatı 61 lira 75 kuruştan 49 lira 50 kuruşa düşmüş. Ve közlenmiş biber var. Şöyle Tada markasının fiyatları 36 lira 50 kuruştan 34 lira 50 kuruşa düşmüş. Evet, burada da şöyle siyah zeytinler var. İnci markasının bu şekilde göstereyim. Fiyatları ise bunların 139 lira 50 kuruştan 129 lira 50 kuruşa düşmüş. Evet, burada da Ülker'in petitör bisküvileri var. Sade ve kakaolu olanlar. Bu şekilde de kakaolu. Bunu da göstereyim sizlere. Fiyatları ise bunların 43 lira 50 kuruştan 37 lira 50 kuruşa düşmüş. Evet, burada da şöyle Etinero markasının kakaolu bisküvileri var. Bunlar da üçlü olarak satılıyor. Fiyatı 42 lira 50 kuruştan 29 lira 50 kuruşa düşmüş. Cento markasının gofretleri var. Bunlar da şöyle fındıklı. Fiyatları ise 19 liradan 16 liraya düşmüş. Evet, burada da şöyle Lipton soğuk çaylar indirimde 44 lira 50 kuruştan 39 lira 50 kuruşa düşmüş. Ve Pepsi'ler de indirimde arkadaşlar. Pepsi Zero. Bunlar da aynı şekilde 44 lira 50 kuruştan 39 lira 50 kuruş. Ve burada da şöyle Pepsi'nin gazlı içecekleri de indirimde. Fiyatı 45 liradan 35 liraya düşmüş. Evet, burada da şöyle X'in şöyle çikolata kaplı sandviçli bisküviler var. 4,5'tan 3,5'a düşmüş. Evet, burada da şöyle göstereyim sizlere bu şekilde Propolis, Probis proteinli bisküvi var. Fiyatı ise 33 lira 75 kuruştan 29 lira 75 kuruşa düşmüş. Ve burada da şöyle Choco Prens var. Dark fiyatı ise 31 lira 50 kuruştan 19 lira 50 kuruşa düşmüş. Ve burada da şöyle kakao fındık kremalı sandviç bisküviler var. Fiyatları ise 24 lira 50 kuruştan 21 liraya düşmüş.
Evet, burada da fiyonk krakerler var. Fiyatı 14 lira 50 kuruştan 11 liraya düşmüş. Ve burada da şöyle jel patinin şöyle meyve sulu yumuşak şekerleri var. Fiyatları ise 11 lira 50 kuruştan 8 liraya düşmüş. Evet, burada da bonbon şekerler var. Karışık. Fiyatı 45 liradan 42 lira 50 kuruş. Bunlar da 500 gramlık oluyor. Evet, burada da Halley var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bunlar da sütlü kakaolu fındık kreması var. 500 gram fiyatı 55 liradan 49 liraya düşmüş. Salley pardon. Salley markası bisküvili krema var. Fiyatı 42 lira 50 kuruştan 27 lira 50 kuruşa düşmüş. 350 gramlık oluyor. Evet, burada da Tariş markasının şöyle harnup pekmezi var. Fiyatı ise 41 lira 50 kuruştan 29 lira 50 kuruşa düşmüş. Bunlar da 650 gramlık oluyor. Ve burada da ceviz yağı helvası var bu şekilde. Fiyatı ise 42 lira 50 kuruştan 35 liraya düşmüş. Tatlan markasının şöyle Bayramiç tahini var. Fiyatı ise 49 lira 50 kuruştan 44 lira 50 kuruşa düşmüş. Ve burada da şöyle Ofçay siyah tiryakisine var. Böyle bunlar da 500 gramlık, fiyatları ise 70 liradan 59 lira 50 kuruşa düşmüş. Ve burada da şöyle süzme çiçek balı var. Şu şekilde DKV markasının 850 gramlık, fiyatı 149 lira 75 kuruştan 139 lira 75 kuruşa düşmüş. Ve burada da şöyle bal kaşık balları da indirimde. Bu da 850 gramlık, fiyatı 145 liradan 132 lira 50 kuruşa düşmüş. Evet, burada da Lipton Doğu Karadeniz çayları var. Bunlar da böyle bir kiloluk, şöyle göstereyim. Fiyatları ise 159 lira 50 kuruştan 134 lira 50 kuruşa düşmüş. Ve burada da şöyle kuru kahveci Mehmet Efendi Türk kahvesi bu şekilde 45 lira. Fiyatı ise 45 lira 50 kuruştan 37 lira 50 kuruşa düşmüş. Evet, burada da şöyle Doğuş Karadeniz çayları var arkadaşlar. Bunlar da 1 kilo. Bunlar da şu anda indirimde. Fiyatları ise 199 lira 50 kuruş, pardon 139 lira 50 kuruştan 120 lira 50 kuruşa düşmüş. Evet, Pasta Veneta'nın şöyle burgu ve kalem kesme makarnaları var arkadaşlar. Bu şekilde makarna çeşitleri. Bir de şöyle kelebek makarna var. Fiyatları ise 12, 15 lira 75 kuruştan 12 lira 75 kuruşa düşmüş. Ve spagetti makarnalar da aynı şekilde şöyle Pasta Veneta'nın fiyatları ise 12, 13 lira, pardon 15 lira 75 kuruştan 12 lira 75 kuruşa düşmüş bu şekilde. Evet, burada da Filiz bukle makarnası var. Fiyatı ise 19 liradan 17 lira 50 kuruşa düşmüş. Bunlar 350 gramlık oluyor. Evet, burada da Lipton çaylar var arkadaşlar. 2 litrelik bu şekilde. Fiyatı 42 lira 50 kuruştan 37 lira 50 kuruş. Ve burada da şöyle Liptonlar var. Mango fiyatı 25 liradan 20 liraya. Ve limonlu olan var. Fiyatı ise 25 liradan 20 liraya arkadaşlar. Ve Lipton'un şöyle şeftali olanı var. Fiyatı 23 lira 50 kuruştan 19 lira 50 kuruşa düşmüş. Evet, burada da şöyle Pepsi'ler de indirimde şu şekilde 18, 13 lira pardon 23 lira 50 kuruştan 18 lira 50 kuruşa düşmüş. Ve burada da şöyle göstereyim, 7 gün şöyle içecekler de indirimde 1,5 litrelik oluyor. Fiyat 37 lira 50 kuruştan 27 liraya düşmüş arkadaşlar. Ve 7 gün portakallı indirimde 2,5 litrelik fiyat ise 45 liradan 35 liraya düşmüş. İçim markasının şöyle doğal sütleri var. Bunlar da şu anda indirimde arkadaşlar. Fiyatları ise 37 lira 50 kuruştan 32 lira 50 kuruş ve laktozsuz sütler de indirimde. Bu şekilde bunlar da 1 litrelik oluyor. Fiyatı 34 lira 50 kuruştan 30 lira 50 kuruşa düşmüş ve sütler şöyle 200 milimlik sütler de indirimde. Fiyatları ise 8 lira 75 kuruştan 7 lira 75 kuruşa düşmüş. Böyle kakaolu, muzlu ve çilekliler de aynı şekilde 9 lira 50 kuruştan 8 lira 50 kuruşa düşmüş. Evet, burada da Toblerone markasının şöyle pastaları da indirimde 400 gramlık fiyatı 199 lira 50 kuruştan 169 liraya düşmüş arkadaşlar bu şekilde. Evet, burada da şöyle Kuşadası pastası var. Bunu da göstereyim. Evet, bu da 69 lira 50 kuruştan 44 lira 50 kuruşa düşmüş arkadaşlar. Evet, burada da şöyle Emine markasının değilmiş arkadaşlar. Evet, burada da şöyle Melih köy hamurları da indirimde 1 kiloluk bu şekilde göstereyim sizlere. Fiyatları ise 47 lira 50 kuruştan 41 liraya düşmüş. Evet, Blumi'nin şöyle tuvalet kağıtları da indirimde 32'li olarak satılıyor. Fiyatları 169 lira 50 kuruştan 165 liraya düşmüş. Evet, burada da şöyle Sinangil unları var. Pizza ve makarnalar için fiyatı 39 lira 50 kuruştan 24 lira 50 kuruşa düşmüş. Şöyle Meram markasının şöyle unları var. 10 kilo fiyatı ise 154 lira 50 kuruştan 135 lira 75 kuruş bir fiyatı var.
Ve burada da şöyle Doyum markasının esmer bulguru var. Bu da şu anda indirimde 19 liradan 12 lira 50 kuruşa düşmüş. Evet, burada da Peros markasının konsantre yumuşatıcıları var bu şekilde. Şöyle göstereyim, 960 milimlik fiyatı 42 lira 42 lira 50 kuruştan 27 lira 50 kuruşa düşmüş ve şöyle Yasemin çiçeği bu şekilde de, bu da şu anda indirimde 42 lira 50 kuruştan 29 lira 50 kuruşa düşmüş. Ve burada da Yumuş da indirimde şu şekilde. Bunun da farklı farklı çeşitleri var. 1,5 litrelik oluyor. Bu şekilde arkadaşlar. Fiyatları ise bunların 112 liradan 99 lira 75 kuruşa düşmüş. Ve burada da şöyle kağıt bardaklar var indirimde. Fiyatları ise 19 lira 75 kuruştan 13 lira 75 kuruş. Ve plastik bardak, tabak ve kaseler var. 12 lira 50 kuruştan 11 lira 75 kuruşa düşmüş. Bu şekilde de tabak çeşitleri de var. Evet, bu şekilde indirimde. Ve burada da şöyle Ariel sıvı deterjanları var. Şöyle farklı farklı çeşitleri var. Siyahlar ve renkliler için arkadaşlar. Fiyatları ise 229 liradan 200 liraya düşmüş. Bu da 2.2 litrelik oluyor bu şekilde. Ve burada da Peros'un sıvı deterjanı var. Bunlar da 2 litrelik oluyor. Renkliler. Evet, renkliler ve siyahlar için fiyatları ise 64 lira 50 kuruştan 46 lira 50 kuruşa düşmüş. Evet, burada da şöyle mini kremleri var. Şöyle göstereyim bunlar. Amonyaklı, limonlu ve burada da şöyle göstereyim sizlere. Bu da gül ve manolya çiçeği, fiyatları ise 34 lira 50 kuruştan 31 lira 50 kuruşa düşmüş. 750 milimlik oluyor bunlarda. Evet, burada da şöyle ince askılı atletler var. Ten rengi siyah ve beyaz renkte olanları. Fiyatları ise bunların 59 liradan 45 liraya düşmüş. Ve Casildi'nin şöyle sütyenleri de indirimde. Fiyatları ise 155 liradan 119 liraya düşmüş. Evet, burada da şöyle oluklu çizme süngerler var. Dörtlü olarak satılıyor. Fiyatları 25 liradan 15 liraya düşmüş. Evet, burada da şöyle Marse'nin duş jeli var arkadaşlar. 650 milimlik oluyor. Bu şekilde şeftali. Fiyatları ise 75 liradan 55 liraya düşmüş bu şekilde. Ve Palmolive'nin şöyle duş jeli var. Fiyatı ise 85 liradan 69 liraya düşmüş arkadaşlar.
Şöyle yok pardon, bu 500 milimlikmiş. Fiyatı bu şekilde 55 liradan 39 lira 50 kuruşa düşmüş. Agu Baby'nin bebek şampuanları da indirimde, 750 milimlik oluyor. Fiyatları 52 lira 50 kuruştan 44 lira 50 kuruş. Epi'nin Sirada bantları var. Şu şekilde fiyatları 42 lira 50 kuruştan 32 lira 75 kuruşa düşmüş. Ve bu da saç balsamisi var. Şöyle Derma Pro, fiyatı ise bunların 95 liradan 69 liraya düşmüş arkadaşlar. Tıraş kolonyası var. Fiyatı 49 lira 50 kuruştan 39 lira 50 kuruşa düşmüş. Ve burada da şöyle Asperos'un şu şekilde kapsülleri var. Bunlar da 30'lu olarak satılıyor. Fiyat 250 liradan 149 lira 50 kuruşa düşmüş. Ve burada da Fairy'nin Platinum şöyle 40'lı şekilde tabletleri var. Fiyatı 209 liradan 199 liraya düşmüş. Ve burada da şampuan Pink var. Şu şekilde Urban markasının 950 milimlik oluyor. Fiyatları ise bunların 95 liradan 62 lira bir fiyatı var. Ve Savon'un şöyle duş jeli ve şampuanı var. Bu şekilde fiyatı 99 liradan 64 lira 50 kuruşa düşmüş. Ve sıvı sabun Işıl markasının bu şekilde 2,5 litrelik oluyor. Fiyatları ise 59 lira 75 kuruştan 50 lira 75 kuruşa düşmüş. Evet, Rexona'nın şöyle kadın erkek deodorantları da indirimde. 50 milimlik oluyor. Fiyatları ise 72 lira 50 kuruştan 55 liraya düşmüş. Ve burada da şöyle farklı olanları var arkadaşlar. Rexona'nın pardon Mers Best markasının fiyatları ise bunların şöyle göstereyim. 59 liradan 42 lira 50 kuruş ve bu şekilde de. Evet, burada da el kremi lip balm set var. Fiyatı ise 65 liradan 49 lira ve burada da el kremi keçi sütlü fiyatı 95 liradan 79 liraya düşmüş. Evet, Arko'nun şöyle kremleri var arkadaşlar. Bunlar da şu anda indirimde 66 lira 75 kuruştan 49 lira 75 kuruşa düşmüş. Şöyle besleyici bakım kremi zeytinyağlı ve böyle şöyle sade olanı ve Hobby'nin de şöyle avokadolu nemlendiricisi var. Vücut ve el 250 milimlik oluyor. Fiyatı ise 35 liradan 25 liraya düşmüş arkadaşlar bu şekilde. Evet, burada da şöyle peçeteler var. Göstereyim sizlere. Fiyatları ise 14 lira 50 kuruştan 9 lira 50 kuruşa düşmüş. Ve burada da günlük petler var. Kotex'in 50 60 adet var. Fiyatı ise 69 lira 50 kuruştan 55 liraya düşmüş arkadaşlar. Ve burada da Kotex var. Şu şekilde. Bunlar da kaçlı olarak satılıyor? 16 14'lü olarak satılıyor. Fiyatları ise bunların 52 liradan 42 lira 50 kuruşa düşmüş. Ve burada da şöyle molpetler var. Bunlar da 16'lı olarak satılıyor. Fiyat 59 liradan 49 liraya düşmüş. Ve çamaşır koruyucu mendiller var. Fiyatları ise 29 lira 50 kuruştan 19 lira 50 kuruşa düşmüş. Evet, Nevge'nin şöyle VK'lı bu şekilde el kremleri var. Fiyatları ise 59 liradan 45 liraya düşmüş. Vivet'in şöyle tüy dökücü kremleri var. Fiyat 49 lira 50 kuruştan 34 lira 50 kuruşa düşmüş. Evet, burada da şöyle uyku çorapları var. 39 lira 50 kuruştan 24 lira 50 kuruş. Bunlar böyle ikili olarak satılıyor. Ve bambu soket çoraplarda fiyatı 12 lira 50 kuruştan 9 lira 50 kuruş. Bunlar çocuklar için arkadaşlar. Tenis çorapları var. Bu şekilde fiyatları 19 lira 50 kuruştan 15 liraya düşmüş. Ve evet, burada da şöyle çoraplar var arkadaşlar. Bu şekilde. Fiyatları ise bakalım ne kadarmış. 7'li olarak satılıyor. Onlu olarak pardon, fiyatları ise 90 liradan 65 liraya satılıyor. Ve 7'li olanlar da 84 lira 50 kuruştan 54 lira 50 kuruşa düşmüş arkadaşlar. Böyle çoraplarda da indirim var. Evet, konfor süngerler de indirimde arkadaşlar. Şöyle ikili olarak fiyatı 22 lira 50 kuruştan 14 lira 50 kuruş ve kibrit, şöyle kibritler de indirimde onlu, fiyatları ise 35 liradan 25 lira ve silgi süngerler ikili Vileda'nın fiyatı 39 lira 50 kuruştan 24 lira 50 kuruş. Konfor süngerler burada da şöyle fiyatları 22 lira 50 kuruştan 14 lira 50 kuruşa düşmüş ve şöyle şöyle bezler var arkadaşlar. Bunlar da üçlü olarak satılıyor bu şekilde. Fiyatları 27 lira 50 kuruştan 17 lira 50 kuruş ve burada da yine böyle bulaşık süngerleri ikili, fiyat 19 lira 50 kuruştan 12 lira 50 kuruşa düşmüş ve burada da şöyle yine sünger çeşitleri, fiyatları ise 25 liradan 19 lira 50 kuruş ve desenli bulaşık süngeri var. Fiyat 17 lira 50 kuruştan 11 lira 50 kuruşa düşmüş. Ledli cam Fanus var bu şekilde, çiçek fanus, fiyatı ise 169 liradan 119 liraya düşmüş. Home ahşap kutu var şu şekilde. Fiyatı ise bunun 82 lira 50 kuruştan 54 lira 50 kuruş. Dekoratif çok amaçlı midi askı var şu şekilde. Fiyatı 155 liradan 125 liraya düşmüş. Evet, burada da şöyle mini dekor ağaç var şu şekilde. Fiyatı 39 lira 50 kuruştan 24 lira 50 kuruş ve burada da şöyle dekor var arkadaşlar. Bu şekilde fiyatı ise 239 liradan 200 liraya düşmüş. Evet, burada da Simbat var. Şöyle Simbat markasının fındıklı kuru yemiş barları var. 4 olarak satılıyor. Fiyatları ise 39 lira 50 kuruştan 34 lira 50 kuruşa düşmüş. Glutensiz unlar var. Hindistan cevizli ve keçi boynuzu unu var. Fiyatları ise 23 lira 75 kuruştan 15 lira 50 kuruş. Ve burada da şöyle kajun marka baharatlar var arkadaşlar. Fiyatları ise 34 lira 50 kuruştan 29 lira ve kimyon var bu şekilde. Fiyatı 47 lira, 44 lira 75 kuruştan 39 lira 50 kuruş ve kuru dutlar var şu şekilde. Fiyatları ise bunların 39 lira 50 kuruştan 34 lira 50 kuruş ve burada da şöyle yer fıstıklı şu şekilde hurma topları var. Fiyatı 29 lira 50 kuruştan 22 liraya ve yer fıstıklı şöyle de toplar var. Hurma topları fiyatı 26 liradan 17 lira ve kuru erikler var. Fiyatı 49 lira 50 kuruştan 42 lira 50 kuruşa düşmüş. Evet, Züber markasının şöyle üçlü Hindistan cevizli barları var. Fiyatları ise 59 lira 50 kuruştan 49 lira 50 kuruş. Züber markasının şöyle yer fıstıklı olanı da var. Bu şekilde fiyatları ise 32 lira 50 kuruştan 19 lira 50 kuruş ve Züber markasının Antep fıstıklı hurma kaplı hurma topları var. Fiyatı 49 lira 50 kuruştan 39 lira 50 kuruşa düşmüş. Ve burada da çift renkli böyle çikolatalar var. Fiyatı 29 lira 50 kuruştan 19 lira 50 kuruş. Ve Ülker markasında beyaz çikolatası var. 37 lira 50 kuruştan 24 lira 50 kuruş. Ve Dape markasının pul çikolata beyaz ve gold sütlü ve bitter çikolataları da indirimde bu şekilde arkadaşlar. Fiyatlar ise 31 lira 50 kuruştan 19 lira 50 kuruşa düşmüş. Bu şekilde beyaz çikolata gold böyle çeşit çeşit çikolata çeşitleri var arkadaşlar. Ve burada da şöyle Hindistan cevizli cipsleri var. Fiyatı 27 lira 50 kuruştan 21 liraya düşmüş arkadaşlar bu şekilde. Ve nohut çipsleri var. Şu şekilde fiyatı 15 liradan 9 lira 50 kuruş. Ve Züber markasının şöyle Ege baharatlı nohut çipsleri var. Fiyatı 21 liradan 13 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Ve burada da piskolata şöyle gofretler var. Fiyatları ise 24 liradan 21 lira 50 kuruş. Ve grona var arkadaşlar. Nesquik'in şu şekilde gronalar parçacık fındıklı bu şekilde 99 liradan 85 liraya düşmüş bu şekilde. Ve burada da evet VIP markasının şöyle soğuk kahveleri de indirimde 44 lira 50 kuruştan 39 lira 50 kuruş ve yer fıstıklı şöyle sütlü çikolatalar var. Fiyatı 29 lira 50 kuruştan 19 liraya düşmüş arkadaşlar. Ve Antep karası var. Şu şekilde 250 gramlık, fiyatı ise 39 liradan 24 lira 50 kuruş ve yer fıstıkları var şöyle. Bunlar da şu anda indirimde. Fiyat 69 lira 50 kuruştan 59 lira 50 kuruş. Evet, burada da şöyle kahve beyazlaştırıcısı var arkadaşlar. Kafeman. Fiyat 44 lira 50 kuruştan 39 lira 50 kuruşa düşmüş. Probiyotik var arkadaşlar. Şöyle çocuklar için fiyatı 29 lira 50 kuruştan 24 lira 50 kuruşa düşmüş ve meyve karışımı var bu şekilde. Kuru meyve fiyatları ise 42 lira 50 kuruştan 27 lira 50 kuruşa düşmüş. Evet, burada da şöyle tam tahıllı barlar var. Kakao muz aromalı. Fiyatları ise 29 lira 50 kuruştan 24 lira 50 kuruşa düşmüş. Evet, burada da şöyle Barilla'nın makarna çeşitleri var. Fiyatı da 26 liradan 23 liraya düşmüş arkadaşlar. Ve Barilla'nın tam buğdaylı böyle spagetti makarnası da fiyatı 26 liradan 23 liraya düşmüş arkadaşlar bu şekilde. Evet, burada da şöyle haşlanmış börülce ve marş fasulyeleri var arkadaşlar. Meksika fasulyesi. Fiyatları ise 18 lira 50 kuruştan 16 lira 75 kuruşa düşmüş. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.